Değerli arkadaşlar, Göksel Nağmeler programına hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz ve Davut'un çoğunlukla yazdığı mezmurlara bakacağız. yüz elli tane mezmur var. Kutsal Kitab'ın en büyük bölümü olan mezmurlar kısmına, aynı zamanda tehilim denir eski İbranice dilinde. Bunlar ruhsal nameler ve ezgilerdir. Bazıları üç bin, bazıları hatta dört bin yıllık bir tarihçiye sahiptir. Gerçekten çok değerli, çok kutsal, çok da bizim için kıymetli sözler bunlar. Hatırlıyorum yani çocukken bile bir kabus gördüğümde, kalktığımda böyle telaş içerisinde, ter içinde yaptığım ilk şey mezmur kitabını açmak ve oradan Rabbin sözlerini okumak, oradan bir teselli bulabiliyordum çünkü. Evet, bu e, birçok ilahi var bu mezmurların içerisinde. Bazıları tarihseldir, e, tarihten bahseder, bazıları geleceğe bakar, İsa Mesih'in egemenliğine ve gelişine bakar. E, Ama birçoğu aslında Rabbi yüceltmeyi amaçlar. Evet, mezmurların temel fikri bu. Rabbi yüceltmek. Rabbin önünde insan nasıl durabilir? Rabbin e, huzuruna insan nasıl girebilir sorusuna cevap veriyor. Ve bu şiirler, bu mezmurların bir özelliği var. Normalde bizler bir şiir, bir ilahi e, bestelediğimiz zaman kafiyesine bakıyoruz. Yani kafiyesi çok önemli. İşte belirli bazı sözlerin uyumlu olması vesaire. Ama İbranice e, şiir tarzı biraz daha farklı. Onlarda paralelizm denen bir şey vardı. Yani e, sözlerin e, sesi e, uyumlu olmasından ziyade anlamları uyumlu olması önemli. Dolayısıyla hani bir cümle geçtiği zaman ikinci cümle onun benzeri olurdu ve onu pekiştiriyordu. Ya da bazen tam tersini e, söylüyordu ve başka, yani ters yönden onu pekiştirmiş olurdu. İşte bu paralelizm çok önemli e, İbrani e, şiir tarzında. Şimdi bu mezmurların içerisinde tabii ki bazı müzikal terimler de vardır. Yani çok eskiden beri Rabbin halkı, Rabbin huzuruna ezgilerle, ilahilerle, işte müzikal enstrümanlarla giriyordu. Ve gerçekten müzik yüreğimize dokunur. Çok çok derinlemesine işler. Yani bir koronun karşısında bazen gözyaşlarımızı tutamıyoruz. Müzik çok güçlü. O kalbin dilidir. Kalbin dilidir. Dolayısıyla Buradaki bu ezgiler gerçekten çok büyük bir önem taşıyor bizler için. Çoğunu dediğimiz gibi Davut yazmıştır ama bazılarını başkaları da yazmıştır. Ee, ve e, tabii ki nasıl söylendiğini bilmesek de, bugün makamlarını bilmesek de gerçekten anlamları ve e, gerçekten o hazineleri ortadadır. Bugün özellikle birinci mezmura bakacağız. Ve birinci mezmur biraz da mezmur kitabına genel bir giriş yapıyordur. Birinci mezmur iki tür insandan bahsediyor. Kutlu bir insan var, Rab'den zevk alan bir insan. Öbür taraftan ise dünyadan zevk almaya çalışan ama günün sonunda kupkuru kalan bir insan. İki tür insan, iki tür hayat. Ve şimdi bir okuyalım bu sözleri ve daha iyi anlayacaksınız. Ne mutlu o insana ki kötülerin öğüdüyle yürümez, günahkarların yolunda durmaz, alaycıların arasında oturmaz. Ancak zevkini Rabbin yasasından alır ve gece gündüz onun üzerinde derin derin düşünür. Böylesi akarsu kıyılarına dikilmiş ağaca benzer. Meyvesini mevsiminde verir. Yaprağı hiç solmaz. Yaptığı her işi başarır. Kötüler böyle değil. Rüzgarın savurduğu saman çöpüne benzerler. Bu yüzden yargılanınca aklanamaz. Doğrular topluluğunda yer bulamaz günahkarlar. Çünkü Rab doğruların yolunu gözetir, kötülerin yolu ise ölüme götürür. Ne görüyoruz burada? İki tür insan görüyoruz. Birincisini şöyle tarif ediyor. Öncelikle doğru insan, Tanrı'nın hoşnut kaldığı insan dünyayla gezmez diyor. Onlarla oturup kalkmaz. Onların işte oyunlarından, onların işte şakalarından zevk almaz. Onun zevk kaynağı başkadır diyor. Onun zevki ne diyor? Rabbin yasasına bağlıdır. Rabbin yasasını okur, gece gündüz onun üzerinde derin derin düşünür. Ne kadar güzel bir şey. Yani meditasyon denen şey esas budur. Yani günümüzde insanlar oturur böyle e, bir yerlerde, sessizlik, tenha bir yerlerde ve hmm, başlarlar meditasyon yapmaya. Yani içlerini boşaltmaya çalışıyorlar. O kadar böyle stres dolmuşlardır ki. Ama bu tehlikeli bir şey. Çünkü içimizi boşalttığımız zaman kim bilir neler bizi doldurabilir. Rabbin sözü ise bizi başka türlü bir meditasyona yöneltir. Der ki insan içini boşaltmak yerine İnsan kendini Tanrı'nın sözüyle doldurmalı. Bize Rabbin sözünü okuduğumuz zaman, yüreğimizi, kalbimizi, aklımızı onun gerçekleriyle doldurduğumuz zaman o zaman iblise yer kalmıyor. İşte imanlı için gösterilen en doğru yol budur. Evet, dünyanın yanından oturup kalkmak yerine, onlardan ve onların yaptıklarından zevk almak yerine bizler Rabbin huzurunda duralım. Gerekirse yalnız başımıza sözünü açıp okuyalım. Zevkle, doya doya ondan zevk alalım. Ve gerçekten üzerinde derin derin düşünelim diyor. Sonra diyor ki böylesi bir insan neye benzer biliyor musunuz? Der ki böyle bir, böyle bir insan akarsu kıyılarına dikilmiş bir ağaca benzer. Hayal edebiliyor musunuz böyle bir ağaç? İşte nehrin hemen kenarında ekilmiştir. Bol bol su emiyor. Dolayısıyla o ağaç gün be gün daha da güçleniyor ve büyüyor. Ve ayrıca diyor ki meyvesini mevsiminde verir. Hiç eksiği olmaz. Yaprakları her zaman yeşil. Yani dışarıdan baktığın zaman gerçekten güçlü, zengin, bereketli bir ağaçtır bu. Hatta bu ağacı düşündüğümüzde bize aklımıza başka bir ağaç getirmeli. O da Adem bahçesindeki yaşam ağacı. Evet, bir yaşam ağacına benzer. Rabbin sözünden doya doya gerçekten zevkini alan insan Adem bahçesindeki yaşam ağacına benzemeye başlar. Akarsular bize Tanrı'nın sözünü hatırlatır. Tanrı'nın sözü bizim besin kaynağımızdır. Bir ağaç nasıl o sulardan besleniyorsa bizler de Rabbin sözünü her okuduğumuzda besleniyoruz. O yüzdendir ki her gün, her gün Rabbin sözünü okumalıyız. Hani o anda bunun tadını alamazsak da, o anda bunun işte e, hayatımıza yarattığı farkı kavrayamazsak da gün be gün bundan beslendiğimiz sürece evet bizler güçleniyoruz. Belki o ağaca baktığınızda büyüdüğünü fark etmeyebilirsiniz o anda. Ama zaman içerisinde ne kadar çok büyüdüğünü görürsünüz. Çünkü sürekli, devamlı beslenir. Biz de o yüzden Rabbin sözünden sürekli besleniyoruz. O anda farkını görmesek bile nasıl ki bedenimizi besliyorsak gün be gün ruhumuzu Rabbin sözüyle besliyoruz. Ama şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Ve diyor ki kötüler böyle değil. Kötüler dediği işte dışarıda sürekli arkadaşlarıyla oturup kalkan, şakalaşan, e, dünyevi işlerle meşgul olan ve e, en başta konuştuğumuz gibi ne dedi? İşte alaycılar, günahkarlar, işte onların yanında olmayacaksın diyor. E bu insanlar dünyayla, Tanrı'yla da alay etmeyi severler. Ama ne diyor? Onların e, neye benzediğini burada gösteriyor. Diyor ki rüzgarın savurduğu saman çöpüne benzerler. Yani çiftlikte çalışmış olan arkadaşlarımız ne demek istediğini anlarlar. Yani hasat sonu toplanır bütün samanlar, orada bütün işte buğdaylar ve hepsi ezilir ve buğday taneleri yere düşer. Saman çöpü ise havaya kalkar, geçen rüzgarla Kovalanır, kaybolur, gider. O saman çöpünün hiçbir değeri yoktur. Önemli olan işte o e, e, buğday taneleri. Ve ne diyor? Doğrular o buğday taneleri gibi değerlidir, kıymetlidir. Saman çöpü ise, rüzgarın savurduğu saman çöpü işte bu kötülere benzer. İşte gerçekten de öyledir. Hiçbir değerleri yoktur. Çok da hafifler ve en ufak bir rüzgarla hemen oraya buraya kovalanıyorlar. Ne yazık ki öyledir gerçekten. Rabbi tanımayan, Rabbin sözüne kök salmayan insanlar aynı böyle rüzgarın bir anda dağıtabildiği bir saman çöpüne benzerler. Ve diyor ki beşinci ayet, bu yüzden yargılanınca bunlar aklanamayacaklar. Doğrular topluluğunda yer bulamayacaklar günahkarlar. Yani günün sonunda onlar Rabbin huzuruna giremeyecekler. Bu dünyada belki kalabalıklarla geziyor, arkadaşlarla kol kola şakalaşıyor, çok mutlu gibi görünüyorlar. Öbür tarafta doğru insan yapayalnız Rabbin sözüyle vakit geçiriyor. Ama diyor ki Rabbin huzuruna geçtiğimiz zaman tam tersi olacak. Rabbin huzuruna geçtiğimiz zaman işte kötüler yapayalnız kalacak. Rab'den uzak, Rabbin bütün nimetlerinden ırak yaşayacaklar. Doğrular ise doğruların topluluğunda yer alacaklar. Rabbin huzurunda coşacaklar. Ve bölümü böyle toparlıyor. Çünkü Rab doğruların yolunu gözetir, kötülerin yolu ise ölüme götürür. Ve gerçekten böyledir. Rabbin, Rabbin gözleri üzerimizdedir diyor. Ne güzel bir şey. Eğer gerçekten biz ona göre yaşıyorsak, ondan zevk alıyorsak, onu mutlu etmek için uğraşıyorsak, Rab gökten çocuklarına bakarcasına bize bakıp diyor ki eh işte bu benim oğlumdur, bu benim kızımdır, ondan gurur duyuyorum. Rabbin gözleri bizim üzerimizdedir ve bizden gerçekten hoşnuttur. Ama öbür türlü Rab'den ayrı yaşamaya çalışıyorsak, günah içerisinde yaşıyorsak, bilin ki Rabbin gözü senin de üzerindedir. Ve yeri geldiğinde yargılayacaktır sizi. Şimdi bütün bunlarda ne gördük? Gerçekten önemli iki tür hayat görüyoruz. Mesih benzerini öğretti öğrencilerine. Dedi ki iki tür yol var. Herkesin akın ettiği bir yol var. Matta yedinci bölüm on üçüncü ayette okuyoruz. Ve diyor ki o yolun girişi, kapısı çok büyük, engin ve görkemli. Herkes oradan akın eder. Herkes işte o zevklerin peşinden koşar. Ama o yolun sonu yıkımdır. Öbür taraftan ise ne diyor? Dar bir kapı var. Dar kapıdan girenlere ne mutlu diyor. Oradan başlayan yol dar, engebeli, zor bir yol. Ama sonu Rabbin görkemi. Rabbin gerçekten yüceliğidir. O yüzdendir ki bizler şimdi <laughs> bir karar vermemiz gerekiyor. Hangi yoldan gidiyoruz?
Ne tür bir hayat istiyoruz? Bu hayat için zevklerin peşinden koşuyorsak, bilin ki bunun sonunda yargılandıktan sonra yapayalnız kalacağız ebediyen. Ama bu hayatta gerekirse yalnızlığı seçiyorsak, Rab'le baş başa yaşamayı seçiyorsak, Rabbin huzuruna geçtiğimizde gerçekten Rabbin o inanılmaz e, servetine, inanılmaz o e, beraberliğine dahil olacağız ve ebediyen gerçekten onun mutluluğundan alacağız. İşte bu mezmur bize mutluluğun sırrını açıklamıştır. Evet, mutluluk demek bu dünyada bütün zevklerin peşinden koşup da öyle kendimizi doyurmak değil. Mutluluk Rab'le baş başa kalmaktır. Mutluluk Rabbin sözünden doymaktır. Mutluluk Rab uğruna insanlara hizmet etmektir. Mutluluk ebediyen onun huzurunda kavuşabilmektir. Gerçek mutluluk budur.